Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Bismillah. Küllü ki hepiniz ölümü tadacaksınız. Sonra da hayatınızın hesabını vermek üzere karşıma mutlaka getirileceksiniz buyuruyor. Rabbim cümlemize tesarat, ben kulun Ahmet, Mehmet, Ayşe, Zeynep emrine göre yaşamaya çalıştım, gayret ettim. Beni affeyle dedikten sonra affolup inşallah cennetine doğru yürümeyi cümlemize nasip eylesin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Bismillah. Küllü ki hepiniz ölümü tadacaksınız. Sonra da hayatınızın hesabını vermek üzere karşıma mutlaka getirileceksiniz buyuruyor. Rabbim cümlemize tesarat, ben kulun Ahmet, Mehmet, Ayşe, Zeynep emrine göre yaşamaya çalıştım, gayret ettim. Beni affeyle dedikten sonra affolup inşallah cennetine doğru yürümeyi cümlemize nasip eylesin. Sabaha kadar ayet okusak, sabaha kadar Kur'an okusak bir kulağından girer, bir kulağından çıkar. Rabbim cümlemizin kalbine o yumuşaklığı bahşeylesin. Ölümden korkmayı, kötü ölmekten korkmayı, ölümden korkulmaz. Şair öyle diyor, ölüm güzel şey, budur perde arkasından haber. Güzel olmasaydı ölür müydü hiç peygamber diyor. Ölüm çok güzel bir şey.
Allah varınızdan razı olsun inşallah. Hocam onu ver de içeriye koyalım.